Şu anda Türkiye'nin ilk ve tek çocuk haber bülteni olan Haberin Olsun T R T Çocuk ekranlarında başladı. Bugün on dört Ocak Perşembe akşamı, ben Burak Sezen. İstanbul'da okullar arası online satranç turnuvası başlıyor. on beş Ocak yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında düzenlenecek turnuvaya internet üzerinden de kayıt yapılabiliyor. Türkiye Satranç Federasyonu İstanbul İl Temsilciliğinden Şeref Tokgöz turnuvanın detaylarını Haberin Olsun'a anlattı. T R T Çocuk'ta Haberin Olsun başlıyor.
Çocukların ve gençlerin zihinsel gelişimine katkı sağlayan satranç sporu uzaktan eğitim sürecinde online olarak devam ediyor. Türkiye Satranç Federasyonu tarafından İstanbul genelinde ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerinin katılımına yönelik bir turnuva gerçekleştirilecek. on beş Ocak yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihleri arasında düzenlenecek olan İstanbul Okullar Arası Online Satranç Turnuvası'na yedi on sekiz yaş arası çocuklar katılabilecek. Tüm sporcuların kendi yaş grubunda yarışacağı turnuva online satranç platformu olan chess nokta com üzerinden oynanacak.
İsviçre sisteminde online çocuklarımız e, bu turnuvaya evlerinde katılacaklar online. E, sekiz tur İsviçre sisteminde beş artı iki saniye düşünme süresinde gerçekleşecek.
İstanbul genelinde otuz dokuz ilçede düzenlenecek turnuva sonunda yaş kategorilerinde bireysel sıralamalar yapılacak. Belirlenen okul satranç derecelendirme endeksine göre hesaplama neticesinde dereceye giren okullara kupa ödülleri verilecek.
Turnuvamızda en önemli şey e, bu kazanıp çocuklarımıza, bizim amacımız burada çocukları yarıştırmaktan ziyade e, sömestr tatilini satrançla birlikte olsunlar. E, bir online satranç turnuvasına katılıp, katılıp da bunu taçlandırsınlar, o deneyimi yaşasınlar diye yapıyoruz. E, bu turnuvada biz kazanıp kazanmayı ön plana çıkarmayacağız. Puanlama sistemimiz çok farklı olacak. Türkiye'de belki bir ilk olacak. Burada turnuvaya okullarımızdan e, ne kadar çok çocuk katılırsa o kadar çok puan alacaklar. Turnuvada e, okullarımızdan her katılan çocuğa bir puan vereceğiz. E, yedi yaş grubunda eğer katılıyor, yedi yaş grubunda katılıyorsa artı üç puan. E, sekiz yaş grubunda katılıyorsa artı iki puan. Hele bir de kız çocuklarımız katılıyorsa kadın sporcu olduğu için artı üç puan alacaklar. E, bunun gibi derecelendirmeleri ön plana çıkartıyoruz.
Siz de turnuva ile ilgili bilgi almak ve başvuru yapmak için w w w nokta istanbul nokta t s f nokta org nokta t r adresini ziyaret edebilirsiniz.